Migren hastalığı nedir?
Migren hastalığı özellikle tek taraflı zonklayıcı karakterde baş ağrısıyla günlük yaşamı etkileyen baş ağrısıyla karakterize bir hastalıktır. Şimdilik böyle, migren için böyle diyebiliriz.
Peki migren hastalığının belirtileri nelerdir?
Dediğimiz gibi tek taraflı zonklayıcı baş ağrısı. En karakteristiği, hastaların en çok yakındığı şey. Onun dışında hastalarımızda sıklıkla kusma şikayeti olur. Bu migren atakları esnasında ışık rahatsız eder, sesler, kokular rahatsız eder. Hastalar hareket edince baş ağrıları artar. Yine ağrı ataklarının öncesinde, ağrı atakları döneminde hastalarda sinirlilik, gerginlik gibi durumlar da görülebilir.
Hocam migren hastalığı için evde tedavi yöntemi var mı? Varsa bu tedavi yöntemleri nelerdir?
Migren hastaları için özellikle biz bazı önerilerde bulunuyoruz. Bu çok önemli. Zaten bunu hastanın evinde ya da iş yerinde uygulayacağı şeylerdir. Migreni tetikleyen bazı faktörler var. Nedir? Özellikle dedik ki ışık rahatsız eder. Dolayısıyla hasta odasını, evini buna göre ayarlayacak. Gürültülü ortam tetikler. Önceliğimiz bu çünkü tetikleyici faktörleri azaltmak. Onun dışında neler tetikler? Bazı gıdalar tetikler. Uykusuzluk tetikler. Hasta bu uykusunu düzenli almaya çalışacak. Fazla uyku ya da az uyku almayacak. Onun dışında açlık en çok tetikleyen faktörlerden birisi. Hasta öğünlerine dikkat edecek. Öğün atlarsa baş ağrısı başlayabilir. Stres en çok tetikleyen faktörlerden birisi. Stresle baş etmeyi öğrenmesi lazım hastanın. Gerekirse bu konuda uzman desteği vesaire. En önemli faktörler bunlar. Hasta bunlara dikkat edecek. Bunlara dikkat ettiği zaman ağrı ataklarının sıklığı azalmış olur. Buna rağmen tabii migren hastalarında yine ağrı atakları olabilir. Bu durumda ne yapacak hasta? Öncelikle basit ağrı kesiciler, öncelikle tabii tanı alması lazım. Bir nöroloji uzmanına bu baş ağrısının migren olduğunu öğrenmesi lazım. Öğrendikten sonra da baş ağrısı atağında öncelikle biz basit ağrı kesiciler, işte parasetamol grubu ya da diğer ağrı kesicileri veririz. Ağrı başlar başlamaz, bu çok önemli. Migren hastaları ağrılarını tanırlar. Tipik bir karakteri vardır. Ağrı başlar başlamaz bir ağrı kesici içmelerini öneriyoruz ve karanlık, sessiz bir yere geçip dinlenmelerini öneriyoruz.
Peki migren hastalığıyla sinüzit hastalığının arasındaki fark ne?
Migren hastalığı ile sinüzit tamamen birbirinden ayrı hastalıklar ama hastalar sıklıkla karıştırırlar. Sinüzitin migrene çevirdiğini düşünürler vesaire. Ama birisi iltihabi bir durumdur. Sinüs denilen yüzümüzdeki boşlukların iltihabıyla oluşan bir ağrıdır. Yani bazen karakteri benzeyebilir, ağrının karakteri, o yüzden karıştırıyor olabilirler. Bu hastaların, sinüzit hastalarının çoğu aslında migrendir. Onun farkında değillerdir. İkisi tamamen birbirinden farklı hastalıklar yani.
Son olarak hocam, göz migreni var mı?
Göz migreni şöyle, hastalarımız ağrının başında, ağrı ataklarının başlangıcında gözünün önünde ışık uçuşmaları, zikzaklar, hatta bazen görme kayıpları yaşarlar. Bu bir saate kadar uzayabilir. Genelde ortalama 15-20 dakika sürer ama bir saate kadar da uzayabilir. Bunları hastalar göz migreni olarak tanımlar. Bazen hemen sıklıkla hemen bunu baş ağrısı takip eder. Ama bazen sadece bu atakta olabilir. Bu durumda tabii ki yine bir göz hekiminin ve nöroloğun görmesi lazım. Bu bir göz migreni midir değildir diye.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani şunu söyleyeyim, özellikle kadınlarda sık görülüyor migren ve hastalarımız bu dediğim tetikleyici faktörlere dikkat etmiyorlar. Onlara özellikle dikkat etmelerini öneriyorum. Ve migreni tedavi edecek çok yöntemimiz var, ilaçlarımız var. Onun dışında sinir blokajlarımız var, ne bileyim botoks uygulamalar ve birçok tedavisi var. Bence kronik bu hastalıkla birlikte yaşamasınlar. Bu günlük hayatını etkileyen, işlerini etkileyen, belki ailesini etkileyen bu hastalıkla beraber yaşamasınlar ve tedavi konusunda gayret göstersinler. Bunu öneriyorum özellikle.